Batıdaki, batıdaki işte sivrisinek kaynaklı e, hastalıklar, e, tabii oradaki sivrisinek cinsi biraz daha farklı. Kaplan sivrisineği e, e, cinsi, daha doğrusu Asya kaplan sivrisineği e, kaynaklı hastalıklar. Tabii daha bizim bölgemizde e, tam görülmedi. Fakat görülmeyecek diye e, bir şey yok çünkü Suriye'de var olduğunu biz e, kayıtlardan biliyoruz. Dolayısıyla bizim bölgemizde de e, görülebilir. E, hatta Karadeniz'de de yine bu Aedes dediğimiz e, farklı bir e, sivrisinek e, türü var. E, yani kaplan sivrisineği cinsine ait. E, fakat farklı bir türü. Mesela Mısır e, sivrisineği e, diyorlar ona. Onlarda da yine bu hastalıkları e, taşıma kapasitesi var. Ve e, bizim Güneydoğu Anadolu bölgesi için e, konuşursak, tabii havalar bayağı sıcak seyretti. Tabii sivrisineklerin sayısında büyük bir artış olacağı e, beklenebilir. Tabii bizim e, belediyemiz gerçekten e, bu işe çok ciddi bir şekilde e, eğilmiş ve gerçekten e, iyi e, çalışıyorlar. Şimdi sivrisinekle e, mücadele etmek için sadece bir sezon çalışmak yetmez. Bir yıl boyunca e, bu sivrisineklerle mücadele etmek gerekir. Çünkü sivrisinekler e, yıl boyunca varlar. Şöyle en ufak bir e, su birikintisi bile e, bunlar e, çoğalabiliyorlar. Yaşam döngülerine baktığınız zaman sivrisineklerin dişileri önce kan emiyorlar, işte çiftleşiyorlar, sonra yumurtalarını su birikintilerine bırakıyorlar. Nerelere bırakabiliyorlar? Foseptik çukurlara, işte e, ahırlara, kışın için konuşuyorum. E, böyle hani e, sıcaktayken dışarıda e, ürerken bu sefer de e, soğukta daha kapalı yerlere geçiyorlar. Daha önce de e, yaptığımız röportajlarda iklim değişikliği sonucu ülkemize birçok farklı türün girebileceğini söylemiştik. Ülkemize artık e, farklı hastalıkları taşıyabilecek sivrisineklerin de artık e, ülkemize girdiğini, dolayısıyla da bölgemize de ulaşabilecekleri e, doğaldır.